Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Brokhaven oynayacağız. Hadi o zaman oyuna başlayalım. İlk defa Roblox videosu çekiyorum. Hadi açılsın hemen. Çok güzel. Ya inşallah kasamızı patlatmazlar ev yapınca. Çünkü patlatınca çok kötü oluyor. Başladık. Bu arada Türk var. Şurada kuzi ne falan bir şeyler yazıyor. Ve buradaki adam çıplak. Bir de benim saçım maviydi. Şimdi ne oldu? Gene mavi yapacağım. En sevdiğim renk mavi. <laughs> Bu güzel. <laughs> Hoppa. Şimdi ya arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Biliyorsanız yapabilirsiniz. Böyle hani ev yapınca böyle ışıklı, yani led ışıkları falan takabiliyoruz ya. İşte onları nasıl yapılıyor biliyorsanız söyler misiniz? Tabii biliyorsunuz. Oha, sadece burada bir ev var. Ve bu evde çok çirkin. Şimdi ben çok güzel bir tane ev seçeceğim. Ben şu yeni çıkan evi seçmek istiyorum. Şu. Hemen girelim. Valla ben daha bu evi yeni açıyorum, o yüzden çok merak ediyorum. Ay. Bakın. Gezelim şöyle. Böyle falan şuralar. Ay. Yanlışlıkla oturdum. Burada banyosu var. Baksanıza burada şey kapağı bile var. Yatak odası. Sonra bayağı güzel şeyler. <gasps> Asansör bile var. Bir dakika. Her üst katı var, alt katı da var. Bak evlerin üst katı alt katı vardı ama bununki asansör. İlk önce bir üst kata çıkalım. Çık. Çık. Oyun takıldı gene. Of, boş ver ya.
Bak dışarıda çıkamıyoruz ya. Yardım edin. Yardım edin. Yatak almam gerek. Yatak bile alamıyorum. Ben oyundan çıkıp geri geleceğim, bekleyin. Evet arkadaşlar, oyuna baştan başladık. Bir dakika. Şuralara bir yazı yazacağım. Ya. Miyiz? Aile olabilir miyiz? Yazdım. Yazdım sanırım. Cevap. Dur ben, o bana hayır dediyse ben de ona hayır diyeceğim. Bakayım nasıl. Aman boş ver. Ben şunu alacağım, şu çocuğu. Ha, aldım seni. Seni çocuk bakımı yerine bırakacağım. Anladın mı? Bir dakika. Evet, açıkmış. Çöp günü mü? Yukarıda çöp günü yazıyor. O ne demek ki? Ah. Vallahi şu an kendimi çok kötü hissediyorum. Merhaba. Burası senin yeni evin. Aa, burada cam var. Tövbe, o neydi be? Ay ay.
Gel buraya. Bir dakika, evet. Evet. <laughs> Seni götürelim. Ay. Hadi okula gidiyoruz. Serbest mi? Bir dakika. Şurada serbest mi yazıyor? Şuraya otur yazayım. Bir dakika. 4 T 4 eşittir K. Hadi yaz bakalım tahtaya. Aferin. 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 Hadi gidiyoruz. Oy. Bir dakika, şuraya evet yazacağım. Evet. Ay. Evet. Evet. İlk defa oyunda Türk buldum arkadaşlar. İlk defa değil ama bir kez daha, birkaç kez daha görmüştüm. Ha. Şimdi seni eve götüreceğim. Çünkü ben ne bileyim. Bu arada burada düşmüyor gibi. Birinin evine gizlice girmeliyiz. Hadi. Bir dakika, şurası benim evim mi? Bilmiyorum. Vallahi de benim evim. Eve giremiyorum ama boş ver.
Mezarlık. Ay, reklam yaptım. Nereye gidiyorsun? Çocuk öldü. Ben de hayalet yaparım. Hayalet çocuğu bilmem ne bilmem ne bilmem. Neredesin? Ben seni böyle korkuturum. Evet ya, ben bir şey göstereceğim bakın. Buradaki süsleri nasıl yapıyorlar? Ben onu merak ediyorum işte. Biliyorsanız söyler misin? Lütfen ya, nasıl yapılıyor bu? Çok merak ediyorum. Bu ne? Aman. Geldi. Şuraya evet yaz. Şuraya olur yazayım. Çocuk buradaymış. Benim haberim yok ya. Şimdi yapmamız... Ay bir dakika, seni hastaneye götürmem lazım. Çünkü hasta olabilirsin. Kontrol edeceğim seni. Yat bakayım. Yat. Yat kız. Allah. Ok. Çocuğu unuttuk. Ama sen de beni takip et. Ne? Katil mi? O da katil mi? Kaç. Arkadaşlar, ben birazcık korktum, o yüzden farklı güzel bir oyun açacağım. Çok güzel. Şimdi Twin Tiger diye bir oyun açtım. Bir dakika. Kamera açık mı? Tamam, açık. Bekçi. Hay bebek. Bebek. Ağla bebek.
Reset. Bir dakika. Geliyorum. Ay. Arkadaşlar ben yaptım şimdi. Ama oyun takıldığı için olmuyor. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar beni birisi almış, haberim yok. Vallahi ben avantarımı değiştireceğim, yemin ediyorum. <laughs> Of ya. Bu arada bu videoya lütfen çok like gelsin. Lütfen arkadaşlar. Allah'ınızı seviyorsanız lütfen çok like gelsin. Çünkü her videomda çok az like oluyor. Ve bir günde like'larımın çok olmasını istiyorum. Allah'ınızı gerçekten seviyorsanız kanalımı like atar yani lütfen ya. Bir like atıp abone olacaksınız. Basit bir şey. O çok basit zaten. Böyle tık diye. O kadarcık. Başka bir şey değil. <laughs> Onlarla. Bir dakika ya. Yanlış yaptım. Avantar. Allah. Oyun takıldı. <laughs> Ben oyundan çıkıp geri geleceğim. Oha. Çıkıyorum oyundan.
Ve anne olacağım. Oğlum, arkadaşlar annem ve babamın sesi geliyorsa özür dilerim. Misafir geldi de. Uf, şarjım da 12 olmuş. Of, arkadaşlar ben durduracağım. Farklı bir oyun açacağım. Çünkü evet arkadaşlar, Toca Boca açtım ama açılmıyor. Yine farklı bir oyun açacağım. Evet, şimdi Party Craft açtım. Bebe oyunu gibi geldi bu tarafta ama bebe oyunu değil. Evet, gördüğünüz gibi karakterim böyle. Oo, burada güzel bir araba var. Çekilsene gezik. Ay, yanlışlıkla küfür ettim. Pardon. Gördünüz mü? Böyle çekilmezsiniz böyle. Aa! Ben şuradan arabalara bakacağım. Porsche falan var. Yok, ben eski arabamla kalacağım. Şöyle. Yanlış yere çekiliyorsunuz. <laughs> Sallıyor. Yani sallıyor. Ay, kaza yapıyordum. Ben hiç kaza yapmam. İn şuradan çabuk. Şunu çekmem gerek, şu topayı. Üf, çekilmiyor, neyse. Aa, burada hiç güzel bir şey yok. Çekilin. Eve gitmem lazım. Evim nerede? Ev.
Of, sonunda eve geldim. Azıcık yüzmem gerek. Ölüyorum. Bu da göl ya. Şey falan değil. Aklıma fikir geldi. Şuraya bir tane ağaç dikeceğim. Şurayı kıralım. Ay. Bir dakika şöyle. Şuraya çıkayım, öyle yapacağım. Benim eski arabamı çalmış. Ah. Reklam geliyor, bekleyin. Evet. Allah'ım bu ne ya, bir git. Kafayı mı yedin Ali abi? Da bebek ağaç olsun. Harika. Haha. Biraz yarın soygunluk yapacağım. Tabi banka bulabilirsem. Veya bir tane parti yerinde yapacağım soygun. Nerede? Şurayı görmeyin, şu kısmı. Tamam. Çok, bu nasıl bir televizyon? Tamam. <laughs> Şu an içimden şarkı söylemek istiyorum ama telif yerim diye söylemeyeceğim. Blackpink söyleyecektim ama siz ne hakla benim garajıma giriyorsunuz? Geber. Geber. Benden öyle kolay kurtulamazsın. Şimdi soygun vakti.
When I'm answer. Of, kendime yeni araba alacağım. En iyisi bu benim olsun. Eve döneyim. Çekil yolumdan. Ne gays? Gebermek ister misin? Ha? Dakika. Evet. Git. Bismillah, bir dakika. Bir şey oldu. Hayır. Çık şuradan. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. <laughs> Çok komik. Hepsini göstereceğim. Go walk. Seni öldürmeyeceğim. Hadi gel eve gidelim. Bu benim evim mi? Yok, bu benim değil. Sakın ölme erkek çocuk. Ya sen beni... Bir dakika çabuk. Hayır. Ah, dur artık. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.